Selamun aleyküm. Ben burada 7 kuyu kazdım. Hiçbirinde suyu bulamadım. Silifke'den Ali Dayıcık, Gözlük Dayı, Gözlük Ali'yi aradım. Suyu bulduk. İhtiyacımdan fazlası var. İhtiyacım kadar olan pompayı attım. Saatte 3,5 ton su alıyorum yukarıya. Gerisi kanalında devam ediyor. Kuyu 223 metre. Kuyuyu Gülnar'dan Ali Karaman abim kazdı. Hepsini ayrı ayrı teşekkür eder. Emekleri için diyeceğim bu kadar.
Şey.